Merhaba herkese, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda, FitPro uygulamasına akıllı saatinizi nasıl bağlayıp bildirimleri nasıl etkinleştireceğinizi adım adım göstereceğim. İlk yapmanız gereken şey, Bluetooth'un açık olduğundan ve uygulamanın gerekli izinlere sahip olduğundan emin olmaktır. Özellikle konum izni çok önemlidir. Bunun için uygulama simgesine basıyoruz, uygulama bilgileri bölümünü seçiyoruz, ardından izinler, e girip konum iznini aktif hale getiriyoruz. Bunu yaptıktan sonra uygulamaya giriyoruz, ayarlar seçeneğini seçiyoruz, daha sonra cihaz ara bölümüne giriyoruz ve akıllı saatimizi bağlıyoruz. Eğer cihaz listede görünmüyorsa, saati sıfırlamamız veya fabrika ayarlarına döndürmemiz gerekiyor ve ardından uygulamada yeniden arama yaparak bağlantıyı tamamlıyoruz. Daha sonra bildirim veya mesajlar bölümünü seçiyoruz. Akıllı saatimize bildirim göndermesini istediğimiz uygulamaları aktif ediyoruz. Bazı durumlarda ekrana bir izin penceresi çıkabilir. Bu ekranda FitPro uygulamasını bulup etkinleştirmemiz gerekiyor. Etkinleştirdikten sonra FitPro'ya geri dönüyoruz ve WhatsApp, Facebook, Instagram veya başka hangi uygulamayı istiyorsak yeniden aktifleştiriyoruz. Tüm bunları yaptıktan sonra, telefon bildirimlerinde herhangi bir kısıtlama olmadığından ve rahatla modülünün devre dışı bırakıldığından emin olmamız gerekiyor. Aksi takdirde, akıllı zamanlayıcı bildirimleri çalacaktır. Bu videoyu faydalı bulduysanız, abone olup yorum bırakırsanız çok sevinirim. Herkese selamlar, görüşmek üzere.